YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bu videoda aklınızın bir köşesinde tutmanızı önerdiğimiz bilgileri bir araya getirdik. Bir araştırmaya göre insanlar ilerleyen yaşlarda en çok şunlardan pişman oluyor: Bir şeyler için üzülmeye çok zaman harcamak, sevdiği insanlara duygularını yeterince göstermemek, başkalarının ne düşündüğünü çok önemsemek, tutkularının peşinde koşmamak, yaşadığı güzel anların keyfini layıkıyla çıkarmamak, yeterince seyahate çıkmamak, gerektiği halde risk almaktan kaçınmak ve sevdikleriyle az zaman geçirmek. Kanser riskini azaltmak için şu sayacaklarımızı fazla tüketmemeye gayret edin: Izgara et, mikrodalgada patlatılmış mısır, konserve yiyecekler, rafine şeker yani bildiğimiz beyaz ve kahverengi şeker, asitli içecekler, salam, sucuk gibi şarküteri ürünleri, yapay tatlandırıcılar ve maalesef patates cipsi. Birazdan sayacaklarımızı her gün yaparsanız emin olun hayat kalitenizi birkaç kat arttıracaksınız. Sabah kalktığınızda gün içinde yapacaklarınızı planlayın. Telefonunuzu başka bir odada bırakarak kahvaltı edin. Keyfiniz yerinde olmasa bile aynaya bakarken gülümseyin. Her gün en az 15 dakika kitap okuyun. Arkadaşlarınızla ve aile üyelerinizle sohbete zaman ayırın. Akşam bir defterin bir sayfasına o gün sizi mutlu eden şeyleri, bir sayfasına da mutsuz edenleri yazın. En önemlisi de mutsuz edenlerin sizi bir daha mutsuz etmemesi için ne yapabileceğinizi düşünün. Sık sık kabızlık problemi yaşıyorsanız günlük menünüzde şu yiyeceklerin en az 3 tanesini bulundurun. Kuru erik, kivi, kabuklu fıstık, yoğurt, portakal, fasulye, brokoli, elma, ayçiçeği, pirinç, mercimek, ıspanak ve tabii bol bol su içmeyi de ihmal etmeyin. Bazı aileler eve bebek geldiğinde evcil hayvanlarını başkalarına verebiliyor. Oysa yapılan bir araştırmaya göre evde bir köpekle büyüyen çocuklarda astım görünme olasılığının %15 daha az olduğu ortaya çıkmış. Gün içinde yaşadığınız tatsız bir olayı kafaya taktınız ve bir türlü uykuya dalamıyorsunuz. Şunları yapabilirsiniz. Ilık duş alın. Sonra da ayaklarınıza çorap giyip öyle yatın. Alfabedeki harfleri gözünüzün önüne getirip her harften bir meyve veya sebze bulmaya çalışın. Bunu yapmak beyninizi yeterince meşgul edecektir. Yahut nefes egzersizi yapabilirsiniz. 4 saniye süresince içinize hava çekin. 4 saniye tutun ve 4 saniye boyunca da havayı dışarı verin. Bunu 3 kez tekrarlayıp uykuya dalmayı deneyin. Son olarak yeterince büyüdüğünüzü biliyoruz ama yine de kendi kendinize bir ninni söyleyin. Ninniler hem rahatlatıcı hem de eğlencelidir. Eğer sushi yemeyi seviyorsanız bir kez daha düşünün deriz. Çünkü sushi'de fazla miktarda kalori var. Balık olmasına karşın çok az protein içeriyor. Sinir sistemini etkileyecek kadar yüksek civa içerebiliyor. Çok tuzlu olduğu için gereğinden fazla sodyum alıyorsunuz ve gerçek bir pişirilme işleminden geçmediği için parazit ve zararlı bakterilere ev sahipliği yapabiliyor. Birçoğumuzun hayatında ilk söyleyeceğimiz fazla, ikinci söyleyeceğimiz ise az. İkincileri arttırmak için fırsat yaratmalıyız. Facebook arkadaşlarımız çok, gerçek arkadaşlarımız az. Çalışma saatlerimiz çok, uyuduğumuz saatler az. Plan yapmaya ayırdığımız zaman çok, planları hayata geçirmek için uğraştığımız zaman az. Sosyal medyaya ayırdığımız zaman çok, ailemize ayırdığımız zaman az. Başkalarını yargılamaya ayırdığımız zaman çok, öz eleştiri için ayırdığımız zaman az. Nefrete ayırdığımız zaman çok, sevgiye ayırdığımız zaman az.
Sırada video önerisi var. Tamer oyun delisinde yoğun baskı altında oyun oynadı. Öyle ki bunlar arasında yüzüne kompresörle hava tutmak bile var. Bu eğlenceli videoyu izlemek için lütfen tam şuraya tıklayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.